Ay elim yandı. Köpek diyebiliyor musun? Bakın köpekler. Piş, piş. Piş, gel. Gel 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 gel. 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 Gel piş piş.
İsmi neydi?
Dur. İsmini söylemek istemiyorum şu anda. Ona başka bir videoda yapacağım. Başka bir zaman. Bakın köpeğimiz. Köpeğimizi takip ediyorum da. Bakın köpek. Bak şimdi saldırıyor. Merhaba bak hop hop. Ağzına bakın. Ha ha. <laughs> Güzel tatlış tatlış. Annemi size göstereyim mi? Hadi anneme gidelim. Bak, bakın. Bak. Bakın nasıl emmiş. Bakın. Hayır. Hayır. Bak. Bak annem de.
Kim o?
Video çekiyorum. Söyle.
Ne söyleyeyim? Bademler bademler açılmasın aralar.
<laughs> Ya yapma.
Badem yiyelim, bademce konuşalım.
Bademce. Annem birazcık delirmiş olabilir. Üzgünüm. Annem birazcık delirmiş olabilir.
Anneler anneler, Efelerle beraber. Anneler Efeleri sever, sever Efeler anneleri sever.
Ben de bir saçını bölmeyin sakın. Annemin saçı bende. Üzgünüm. Aa.
Efe sever annesini, babası gelir sevmesini, babası bilir sevmesini.